Evet arkadaşlar. Zakopane, Krakow, Rabka, Zdrój diye bir yere giriyoruz. Ve Avrupa'da döner kavşaklara geldiğiniz zaman her zaman için soldan gelen araca yol vereceksiniz.
Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak.
Avrupa kanunları buymuş. Bekliyoruz. Ve yolumuzu verdikten sonra iki tane daha tır geliyor. Biri geçmedi.
Devlet ki kişi harabelerle gönülleri tamir olacak.
Aman akodumunu sinyal versene. Biz döndük. Ve yolumuzda ilerlemeye devam ediyoruz. Orospu çocukları ya.
Devlet ki haksızın kırbaç, haklının omzuna samur olacak.
Sinyal vermedi, bizi boş boşuna bekletiyorlar burada.
Devlet ki bayrağı altında yıllar saadetle dolu ömür olacak.
Burada alışıyorum böyle. Döner kavşaklara geldiğim zaman sol taraftakine yol vermeye.
Devlet ki haksızın sırtına kırbaç,
Türkiye'ye gittiğim zaman da yol veriyorum. Bütün millet bana küfür ediyor.
olacak.
Ben de onlara gerçi küfür ediyorum da.
Altında yıllar saadetle dolu ömür olacak.
Alışamıyorum işte. Burada da burada da tam tersini yapıyorum. Yol vermiyorum. Ben büyük arabayım lan, ben geçerim hesabı yapıyorum.
Duysun iklimi Rum, diyar küfür. Cihan içre büyük umur olacak.
İnşallah ceza yemeyiz. Bakalım.
Yavrulup İslam'ın ruh teknesinde Türk milleti hayli hamur olacak.
Allah sonumuza hayra getirsin. Rabka Zdrój. Zdrój.
Firavun gururu hak ile yeksan.
Şehrin ismi.
Nemrut ateşleri kömür olacak.
Çok güzel bir yerleşim alanları var.
Anda dikenlikler lale bahçesi, anda çirkinlikler dumur olacak.
Evler hep iki katlı, üç katlı. Bizim villa tarzı dediğimiz evler.
Osman'ın gönlüne düşen kıvılcım asırlar boyunca münir olacak.
Bahçesi. Hiçbir ev yan yana değil. Dayı sen bana yol vereceksin bak.
Onun devletinin hadsizliğine Allah'ın takdiri sınır olacak.
Sikerim vallahi. Biz ne tarafa gideceğiz? Düz. Evet.